Merhaba arkadaşlar, bugün de sizler için S S G sıfır sekiz adlı silahımızı çizeceğiz. Şimdi birinci adımına başlayalım arkadaşlar. sekizinci adımda oluşmakta. Biz birinci adımını çiziyoruz. Geçelim ikinci adımına arkadaşlar. Üçüncü adıma geçiyoruz. Arkadaşlar dördüncü adımına geçiyoruz silahımızın ve dürbününü yaptık. Beşinci adımına geçiyoruz arkadaşlar silahımızın. Altıncı adımına geçelim. Gördüğünüz gibi ince detaylarımızı da çizdik. Yedinci adımında böyle gözükecek silahımız ve çiz-, desenini de çizdiğimiz zaman, boyadığımız zaman böyle gözükecek. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup bizleri desteklemeyi unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.